Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Buyurun Sayın Ünal.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, salı gününden beri görüşmekte olduğumuz Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu'nun Anayasa 159'dan kaynaklanan idari yapısındaki değişikliklerle ilgili kanun teklifi komisyonda görüşüldü. Bildiğiniz gibi yaklaşık 20 önergeyle muhalefetin de bu konudaki ifadeleri dikkate alınarak gerekli düzenlemeler yapıldı. Dün de genel kurulda yine gerekli düzenlemeler yapıldı. Nihayetinde Türkiye Büyük Millet Meclisi yasama görevini yerine getirirken tabii ki ihtisas komisyonlarında ve genel kurulda birlikte hareket edecektir. Buradan yola çıkarak hiçbir şekilde karşılıklı olarak bir kesimi suçlamak ya da o kesime karşı o kesimin haysiyetine, onuruna, şahsiyatına dönük ifadeler tabii ki kabul edilemez. Ve biz hiçbir şekilde fiziksel şiddeti tabii ki onaylayamayız ve asla makul karşılanamaz. Burada özellikle şiddeti ve şiddeti doğuran ortamı da iki ayrı şekilde ele almamız gerekiyor. Şimdi dün biz grup başkan vekili arkadaşlarımızla da bu konuyu görüştük. Çünkü sistematik olarak bu kanun görüşülmeye başladığı günden beri bazı milletvekillerinin kullandığı ifadeler, AK Parti grubuna dönük tutanaklarda var olan hırsız var gibi ifadeler ve aralıksız olarak sürekli bir milletvekilinin hırsız var, hırsızlara bakın gibi ifadeleri tabii ki milletvekillerinin onurlarını, haysiyetlerini, masumiyetlerini ciddi anlamda yaralamaktadır. Ve burada iç tüzük 157 doğal olarak şahsiyatla uğraşmaktan mütevellit uyarı cezası da verilmesi gerekiyor. Nihayetinde bizler burada temsil yetkisiyle buraya gelmiş bulunan insanlarız. Tabii ki bizim herhangi bir şekilde fiziksel şiddeti onaylamamız ve kabul etmemiz makul olmadığı gibi bu şiddet ortamını doğuracak dili, ifadeyi ve yaklaşımları da asla kabul etmememiz ve onaylamamamız gerekiyor. Umarım bundan sonraki süreçte milletvekilleri birbirlerine karşı daha saygılı olurlar ve hiçbir şekilde şahsiyatla ve insanların masumiyetlerine dönük ifadeler kullanılmaz. Bu arada yaralanan milletvekili arkadaşımıza, CHP Genel Başkan Yardımcısı arkadaşımıza da geçmiş olsun dileklerimizi buradan iletmek istiyorum. Teşekkür ediyorum.